nerede bunu göstereyim arka bölgesinde. Bu arkadaşlar şu an iki yüz doksan iki, yüz doksan üç. Eleman şu an burada. Ee, ama bazen şu şu kısımda da çıkabiliyor. Dikkat edin. Yani bu kısımda vahşi yüzbaşı da çıkıyor. İşte bakayım. Aynen şu kısım. Tam bu kısma da denk geliyor. Burada çıkıyor. Bazen arkadaşlar böyle komple gezmeniz gerekiyor. Ee, bazen de şurada çıkıyor. Şu köy var ya. Köyün bu şu köşede, şu köşede, o yakınlarda çıkıyor. Hatta dur bakalım gidelim. Göstereyim şimdi tam. Orası yakın. Hemen gidip gösterelim. Çünkü bazen at görevi olsun, değişik görevler olsun. Yani bulamıyoruz, illallah ettiriyor bu. Bo olsun, e, boss şeyler olsun, atlar olsun. Şurada çıkıyor bazen. Ama genellikle şurada da çıkıyor. Yani burada bazen çoğun falan da çıkabilir. Değişiyor yani. Gideceğimiz yerde şurası arkadaşlar. Yok, ben demin şurayı gösterdim. Sanki şuraya mı denk geliyor? Dur bakalım, hemen kontrol edeyim. Tam yerine götürüyorum sizi zaten. <clears throat> Belki yolda bir tane daha görürüz. Burada beyaz yeminli şu değişik elemanlardan vahşi, e, neydi bunun adı? Vahşi uşak mı? Öyle bir şey çıkıyor. Vahşi uşak değil de neydi ya? Neyse, vahşi uşak gibi bir şey çıkıyor işte. Ondan sonra şey çıkar orada. E, vahşi okçu çıkar. Vahşi uzman çıkar bazen. <clears throat> O, o civarlar. İkinci boğanın çıktığı yerde buralar. Şuraları kontrol edeceksiniz. Ee, herhangi bir boss olabilir mi? Yani böyle gezeceksiniz. Şu kısımda da çok çıkıyor. Bazen yukarılarda da çıkıyor. Böyle kontrol edelim. Burada genellikle vahşi yüzbaşı çıkıyor. Haritada şu alt kısım. Ben demin şurayı göstermişim. Yanlış gösterdim. Vahşi yüzbaşı çıkar burada genellikle dediğim gibi. Bu. Sağ kısmında genellikle yoğun çıkıyor. Bu boss'umuz, kaptanımız. Herhalde kesmişler ya tam vakti gelmemiş çıkması için. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşçakalın. Oyun kolayısını etmeyi unutmayın.